Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda MOSFET ve transistör arasındaki farkları anlatacağım. Farkları anlattıktan sonra şöyle MOSFET ve transistörden oluşan breadboard üzerinde yaptığım LED yakma devresi var. Bunu inceleyeceğiz. Öncelikle transistör ve MOSFET'i elektronik kartlarda anahtarlama elemanı olarak kullanıyoruz. MOSFET ise transistörün daha gelişmiş bir versiyonu. Benzerlikleri olduğu kadar farkları da var. Şimdi bunları anlatalım. İkisinin de 3 bacağı bulunuyor. MOSFET'te gate, drain, source, transistörde BJT, base, collector, emitter. MOSFET'imizin gate bacağı tetikleme bacağı, yani kontrol edilen bacak burasıdır. Bu bacak transistörde base olarak adlandırabiliriz. Gösterebiliriz yani. Drain, yükün girdiği kısımdır. Burada bunu kolektör olarak gösterebiliriz veya emitter. Source, yük çıkar. Genelde GND'ye bağlıdır. Kolektör, yük çıkar. Genelde GND'ye bağlıdır. Özelliklerinde ise BJT transistör akım kontrolüdür. MOSFET ise gerilim kontrolüdür. Şurada gördüğünüz gate, drain ve source'tan tamamen yalıtılmıştır. Burada ise yalıtımlı değildir. Bir akımla iletime geçer. Giriş direnci. Transistörün giriş direnci düşüktür. MOSFET'in ile ise yüksek. Düşük olmasının sebebi akım kontrolü olduğundan dolayıdır. MOSFET'in ise yüksek olmasının sebebi gerilim kontrolü olduğu için şu arada çok yüksek bir direnç değeri vardır. Güç tüketimi yüksek. MOSFET'lerde ise yok denecek kadar azdır.
Buradaki güç tüketiminin yüksek olması akım kontrollü olduğundan dolayıdır. MOSFET'lerde ise şurada belirttiğim gibi yalıtkan bir tabakanın olmasından dolayı akım yok denecek kadar azdır. Anahtarlama. Anahtarlama hızı olarak MOSFET'ler daha yüksektir, transistörler daha düşüktür. Düşük, yüksek. Burada 100 kHz ile 1 MHz arasında anahtarlama yapabilir. Ama MOSFET'ler 1 MHz ile 100 MHz arasında anahtarlama yapabilirler. Peki transistör ve MOSFET'ler nerelerde kullanılır? Transistörler amfiyi içine açtığınızda görmüşsünüzdür. Ses devrelerinde, basit anahtarlamalarda, analog devrelerde. MOSFET'ler ise bildiğiniz üzere SMPS devrelerinde, güç kaynaklarında, sürücülerin içinde, motor sürme, yani yüksek güç gerektiren yerlerde MOSFET'ler kullanılır. Evet arkadaşlar, MOSFET ve transistör arasındaki farkı anlattım. Şimdi devremize geçelim. Fazla karmaşıklık olmasın diye basit bir şekilde devreyi yaptım. Transistör olarak BC548, MOSFET olarak IRF740 kullandım. Şimdi artı ve eksiği vereyim arkadaşlar. Eksimiz, artımız. Butona bastığımda ledimiz yanıyor. Transistör tarafındaki. Aynı şekilde MOSFET'imizde. İkisi de anahtarlama görevi görüyor. Farkları kağıt üzerinde anlatmıştım. Burada devremizde ledimizi korumak için şuraya 330 ohm direnç kullandık. Aynı şekilde burada. LED'in uzun bacağı artı uçtur. Kısa bacağı ise eksi ucudur.
Base'imize buton üzerinden 1K'lık direnç koyduk. Şurada. Butonumuza artı geliyor. Butonumuzdan base ucuna, yani şu ortadaki uça artı gidiyor. Kolektörü ise LED'imizin eksi ucu. MOSFET tarafında ise aynı şekilde LED'imizin artı bacağına, yani uzun bacağına 330 ohm koruma amaçlı bir direnç kullandık. Gate ucu tetikleme ucu, anahtarlama ucu olduğu için butonumuzun artısını buraya verdik. Artımız buradan geliyor. Butonumuza giriyor. Butonumuza bastığımızda gate ucuna gidiyor. Tek sönmesi için ise şurada 10K'lık bir direnç var. Bunu sökersek bu direncimiz sönmez. Yani biz bu direncimizi eksiye bağladık. Çünkü sönmesi için artıyı eksiye çekiyor. Gate ucunu eksiye çekiyor. Söktüğümüzde ise LED'imiz sönmüyor. LED'imizi söndürmek için dokunabiliriz veya eksiye çekebiliriz. Gördüğünüz üzere. Devre benim üzerimden tamamlandığı için, GND'ye çektiği için sönüyor. Source ucunu direkt eksiye bağladık. LED'imizin eksi ucunu ise drain ucuna bağladık arkadaşlar. Drain'den source'a doğru bir akım akışı oluyor. Aynı şekilde burada kolektörden emittere. Transistör ve MOSFET arasındaki en büyük iki fark, birisinin anahtarlama hızı düşük, diğerinin ise çok yüksek. Transistörler akım kontrolü çalışıyor. MOSFET'ler ise gerilim kontrolü çalışıyor. Arasındaki en büyük iki fark bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz veya eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz. Elimden geldiğince yeni videolar çekmeye çalışacağım. Kanalımızın büyümesi için, çok güzel yerlere gelebilmesi için abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.